Evet, bugün korku oyununa devam edeceğiz. Hadi kanki gidelim.
Hadi gidelim.
Önden ben gideyim istersen.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan başlangıçta da yapılmaz ki bu abi ya.
Kesin bak mezarlar patlayacak. Gel gel gel.
Artık çözdük abi.
Ne diyor? Holograf.
Kim o? Mr. N. Abi. Abi.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Ölüye çarptım öldüm.
Ölüye mi çarptın?
Ortadan bir tane ölü geçiyordu. Çarptım öldü. Şu kanlı yer var ya bak şurada. E ben şimdi her öldüğüm zaman başa mı döneceğim?
Ne bileyim bir kayıp yok. Ananı satayım Erdem gel gel gel.
Yani. Oha! İlluminat mı?
<laughs> Hadi gidelim hadi gel. Ananı satayım. Sese bak. Ne oldu lan Erdem, neredesin?
Lan başka yere attı beni. <laughs>
Ben ne yapacağım oğlum, kaldım burada.
Sen de gir oradan.
Giremiyorum.
Nasıl?
Burada kaldım.
Abi ben çok değişik bir yere düştüm.
Kapıyı açıyorum, acayip sesler geliyor Erdem.
Abi neredeyiz ya?
Dur. Ananı satayım Erdem, bir tane daha kapı. Erdem buraya gel oğlum. Öl böyle şey yap.
Abi dur, bulmaya çalış. Abi çok korkunç.
Ne?
Neredesin? Nerede?
Ay Erdem ben de bir yere girdim, dur. Ananı. Ay Allah belanızı versin sizin ya. Ben de şu an aha gördüm seni.
Abi çok...
Aha gördüm seni. Gel.
Allah! <laughs> Gel bak.
Hadi git.
Şu gözden girdim tamam mı? Bir odaya girdim. Gel aynı anda girek. Gir.
1, 2, 3. Bir şey olmadı.
Arkada bir şey açıldı bak.
Gel. Bir yere düştüm. Bir odadayım. Adam var burada yerde.
Evet, kim bu?
<laughs> Niye vuruyorsun oğlum?
<laughs> Evet.
Hadi gel.
Uyanmasın diye.
Gel. Nereden gidelim, sağ mı sol mu?
Abi sağ selamettir hayır.
Hadi gidelim bakalım.
Bir şey diyeceğim, duvarda kan falan oluyor ya, onun önünde durmayalım, bazen hayalet çıkıyor.
Daha açılmıyor, sola gidelim hadi.
Tamam. Şuradan eğilerek geçeceğim ben. Heh.
Açıldı.
Abi başlayalım, koş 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 koş.
Erdem! Erdem! Erdem Allah belanı versin.
Yumurta!
Lan! Lan! Köpek yapma!
Oğlum biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Oh öldü. Ha. Kim bu? E tamam, burada bir şey yok başka da.
Bunun için mi soktu şimdi bizi buraya?
Hiç sorma. Şu kapıya geldiğimiz kapı.
Ananı Allah belanı versin ya Erdem.
Ne oldu? Ne oldu? Heh.
Of.
Ne oldu?
Önüme direkt bir adam çıktı ya.
<laughs> Abi duvarlar yer değiştirmiş. Hangi kapıdan geçelim? Gel geç.
Gel sağa sola. Ananı senin. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Abi! Diğer kapı verdi.
Oğlum üstüme atladı lan bildiğin.
<laughs> Aha. Kırmızıysa sorun yok.
Aha kapı kapandı.
Kırmızıysa sorun yok. Tamam geç.
Aşağı atlıyorum.
Ha az önce buraya düştüm herhalde.
Gel.
Üf canım azaldı. Şimdi?
Sese bak ya.
Şu. Nereye gitti? Ha tamam. Kapıya yani. Nereye? <laughs>
Dur lan. Ananı satayım senin, Allah belanı versin.
Abo!
Dur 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 dur. Bire bas. Levyeyi al.
Bende yok levye.
Bire basınca geliyor oğlum. Yerden içeri girdim Erdem.
Evet ben de. Tamam da bende
Bire bas.
bir saniye.
Sen ışık tut, sen ışık tut.
Aa, alamıyorum ben, tuşları değiştirmiştim herhalde. Dur ayarlar.
Tamam scroll bar'la çevir. Mouse'un scroll bar'ı var ya, onunla çevir.
Heh tamam oldu.
Kır şurayı.
Sen ışık tut, ben göremiyorum hiçbir şey.
Erdem ileride biri var. Gel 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 gel. Işık aç, ışık. Işık aç. İleride hayalet var.
Neredesin?
Sen neredesin? Erdem bir yere sıkıştım. Erdem burada hayalet var. <laughs> Erdem neredesin? Sıkıştım.
Dur nereden gittiğini bilmiyorum ki.
Erdem oradaydım işte. Oğlum burada bir tane hayalet var. Görüyorum şu anda var ya. Burayı açtım an üstüme atlayacak.
Abi tamam da şimdi düz gittin, sola sağa döndüm. Ses yap, ses yap.
Duyuyor musun?
Ölü bir tane duyuyorum da. Ölü bir tane adam var, onu gördün mü? Kaybettin sen herhalde.
Yok yok. Duvarlar yer değiştirdi, ben içeri düştüm.
Nasıl geri döneceğiz?
Şu an burada bir tane hayalet var. Onu görüyor musun sen? Aha geldim gitti. Aha seni gördüm galiba. Erdem bir yere düştüm. Ölü adam var burada bir tane.
Heh.
Erdem neredesin?
Ben onun diğer tarafındayım.
Kapıyı kır. Aha gördüm seni.
Tamam. Şimdi ben ışık tutayım.
Gel.
Sen de... Neyse.
Şuradan girelim gel.
Levyeyi almana gerek yok. Zaten yumruk atabiliyoruz.
Bir saniye sen ışık tut.
Evet.
Ama bak bende her taraf karanlık oluyor levyeye geçtiğimde.
Sadece gerektiği zaman kullanırız o zaman.
Gel gel yine kapanmadan gidelim. Duvarlar yer değiştirmeden gidelim yürü.
Hadi. Bak şurası açık gibi. Evet, şuradan gideceğiz.
Devam et. Tamam.
Kutular var.
Kırıyorum kutuları.
Kır abi. Zıplayalım mı? Hadi 1, 2, 3. İblis yazmış. Nerede iblis?
Solda ölü bir adam var. Dikkat et.
Ses geliyor.
Ben de duyuyorum da ne yapacağız bilmiyorum.
Düz ilerleyelim.
Gel hadi. Burası bitiyor. Gel.
Sağ.
Şöyle gidelim.
Yine sağ. Burada bir. Şurayı gördün mü?
Gördüm.
Bir tane adam var. Ölü mü bu? Asmış kendini.
İçinden geçmiş o gel.
Heh şurada. Tam arkamdayım.
Devam et.
Duvar kenarından gidelim. Bak. Gördün mü?
Gördüm.
Düz gidiyorum. Bak arkamda mısın?
Arkandayım arkandayım. Devam et korkma.
Kapalı mı? Arkamda.
Gel. Ananı!
Oha! Oha!
Allah belanı versin.
<laughs> Arkamda.
<laughs> Bu neydi ya? Üf.
<laughs>
Sıkıştık mı lan ne oldu? Yok ha. Şu sağdan gideceğiz gel.
Evet.
Sen git oğlum sen videoyu çekiyorsun beni önden gönderiyorsun.
Heh. Gidiyorum. Az önceki yere geldik sanırım.
Yok yok. Neredesin?
Burası kapalı.
Şurası açık ha oradan gidelim. Git oğlum.
Aa, az önceki yerdeyiz.
Adam yere düşmüş ama bu sefer.
Yok bu ölüydü zaten. Şuradan gidelim. Göremiyorum ki bir sürü var abi. Soldan gitmiş miydik? Kapalı burası. Abi arkamdasın değil mi? Gel buldum herhalde. Aha ne bu?
Yere düştü nereden?
Yok düşmedi.
Devam et. Ananı avradını. Haydi haydi tamam geldi gitti oğlum, o bir şey değil.
Şurayı kıracağız.
Kırılmaz ora.
Ne yapacağız?
Hadi hadi.
Aha ışık. Solda bir şey var ha, dikkat et. Ne?
Bir şey değil gel.
Demek gelmiş.
Erdem sen mi yaptın onu? Allah sana. Ne oluyor lan?
Bilmiyorum.
Gel gel, solda bir şey var ama. Şunu kıracağım. Gel.
Açtın mı kapıyı? Tamam.
Açtım. Yerde ölü, ölü var ama üstümüze atlayacak.
Yok ölmüş ya.
Ne yazıyor? Stand I am the light. Stay in the light.
Işıkta kal diyor yani, ışığı tutalım. Al. Aha gel, karanlık oldu orası, gel.
Erdem bir şey oldu.
Kapı açıldı. Ana. Nerede?
E'ye bastım, kapı açıldı orada.
Bir daha var. Heh tamam.
Çıkalım hadi. Kesin üstümüze bir şey atlayacak ha.
O zaman dur. Odada bir şey mi vardı ya acaba? Karşıdan da E'ye mi bassaydık?
Bir deneyelim mi?
Deneyelim bence çünkü başka bir yer yok gidecek. Bas E'ye falan.
Açıldı.
Heh tamam. Gir odaya. Şuralarda bir şey var.
Erdem bir şey düşüyor.
Nerede?
Şeyler patlıyor.
Gel gel gel.
Kaç kaç kaç. Kaç. Ne oluyor? Kaç. Erdem yanından bir şey geçti.
Aha.
Oo, vay baba. Ne oluyoruz lan?
Oha.
Oğlum ne oluyor lan?
Bilmiyorum abi.
Evet tamam.
Hadi gel hadi.
Biz teleportlanıyoruz da.
Tövbe.
Oh oh oh! Şuraya bak, şuraya bak. Gördün mü? <laughs>
Gördüm gördüm de vuramadım. Gel hadi gel. Gel şuradan geçiş var. Gel. Gelsene oğlum.
Geldi.
Atlıyorum deliğe.
Hadi 1, 2, 3. 3 canımız kalmadı ya. Oğlum ses ne ya?
Ha! Satayım. <laughs>
Öldü. Başla. Ne dedi lan? Tamam. Hemen koş.
Düz gidelim gel.
Zaten az önce de neyse.
Işık var ileride. Kapı var.
Tamam. Bas çekil hemen. Burada mı varmış az önce?
Bastım. Açılmadı. Gel.
İstersen.
Telefon mu çalıyor lan?
Evet hadi gidip bakalım.
2187 dedi galiba.
4-7 dedi sanki. 2, 1, 4, 7, bir de 2, 1.
Tamam gel hadi.
Kapıyı açacağız diyor. Hadi neredesin?
Gel açtım gel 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 gel.
Load the next bed. Hadi 1, 2, 3.
Hadi.
Evet. Bunun abi sen bak. Soldan geliyor ses.
Neredesin Erdem?
Arkanda.
Nereye gidiyoruz oğlum biz?
Oha! Oha! Diğer taraf.
Ne oldu?
Önüne şey çıktı. Deli.
Allah belanı versin ya Erdem. Oğlum niye takip etmiyorsun ya?
Tam arkamdaydım yemin ederim sana.
Tamam neyse ben gideceğim o zaman demek ki.
Git ben diğer kapıdan geçeyim.
Allah belanı versin burada adamlar adamlar var. Evlat geri dön. Oğlum mouse hareket etmiyor bazen ya. Neredesin?
Abi! Bir tane odaya geçtim. Heh, sesin geliyor. Ses yap bakayım.
Tık tık tık. <laughs>
Of palyaço.
Bir yerden çıktım Erdem.
Dur ben de çıkmaya çalışıyorum.
Tünellere giriyorum Erdem sürekli.
Evet evet aynen.
Acayip sesler geliyor şu an nereden bana. Gördüm seni. Bekle.
Heh tamam.
Gel.
Geç abi odaya. Bu oda güvenli gibi. Kapat kapıyı. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
<laughs> Hadi çıkalım gel.
Dur E'ye falan bak, belki kapı açılır.
Bastım her yerde.
Tamam çıkalım. Palyaçoyu falan gördün mü?
Şuradan gidelim. Gel gel, anahtar buldum gel.
Gel, nerede buldun?
İleride anahtarı sen al ama.
Evet.
Al anahtarı.
Aldım. Kır abi orayı.
Sen kır kır, bir şey yok. Şeye geç, devam et.
Burayı da kırabilirim ya.
Sen kır, ben takip edeyim sen. Sağa doğru kır biraz. Tamam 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 tamam. İleride biri var, korkma.
Oy! Oy! Sakın değme ona.
Değiyorum, bir şey olmuyor lan. Bir şey daha var, korkma korkma korkma.
Oy! Allah!
3-4 tane daha var ileride, gel.
Lan! Gitti bana kafama düştü.
Ya aha. Eğilerek geçeceğim gel.
İlerliyoruz. Şimdi.
Eğilince bir şey yapmıyor Erdem.
<laughs>
Oo, siyahlığa geldik. Gel ikimiz aynı anda diyelim. Geçtim.
Geçtim. Telefon. Hayır, nerede? Oy.
Bir yere düştüm. Bitti mi lan?
<laughs> Evet. Süper.
Bu kadar mıydı anasını satayım?
<laughs>
Tamam neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Bir bölümle devam edelim Erdem.
Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın eğer beğendiyseniz. Çok teşekkürler.